Orkid Başarılı Kadın Sporcular Podcast'ini sunar.
Orkid'in sunduğu Başarılı Kadın Sporcular programı başlıyor. Ben İlknur Yılmaz. Yaz aylarının sıcağından bunaldık, biraz serinlemeye karar verdik. Olimpik bir havuzda olimpik bir yüzücüyle buluştuk.
So the biggest moment for British swimming in.
Profesyonel bir yüzücünün bir günü nasıl geçer diye merak ettik. Mikrofonu genç bir yüzücüye uzattık.
Ben sabah kalkıyorum, normal sabah antrenmanıma gidiyorum ve ardından da işte normal yemek yiyip dinlenip hemen ardından ikinci antrenmanıma gidiyorum öğleden sonra. Genellikle
Henüz 6 yaşında yüzmeye başlayan bu sporcu meğer herkes gibi sadece yüzmeyi öğrenmek için gitmeye başlamış havuza. Suyla olan ilk deneyimi nasıl mı geçmiş? Boğulma vakasıyla. Endişelenmeyin, bir olimpik yüzücü elbette kolay yetişmiyor. O küçücük bedeninin bu kaostan kurtulmayı başarması tüm hikayesinin başlamasına sebep oldu. Evet, yüzme macerası böyle başladı. Onu ilk keşfeden, bu kızdan bir şey olacak diyen de en yakınındaki isim oldu. Profesyonel olunca iş ciddiye bindi, işin içine artık madalyalar, şampiyonluklar, dereceler girdi diyen bu sporcu gidebileceği en zirve yarış olan olimpiyat oyunlarına gittiğinde henüz 17 yaşındaydı.
Lane 7, a young Turkish swimmer. Lane 7.
Büyük bir stresle yaşadığı, başaramayacağını da düşündü. Hatta gitmek bile istemedi. Yüzmede tecrübe ve deneyim aslında kazanmanın %50'sini oluşturuyor diyen bu sporcu cesaretini toplamayı da bildi. Hocasına göre kendi bildiğini okuyan, kontrol edilmesi gereken bir sporcu. Ama o iyi derecelere giden yolun içgüdülerini dinlemekten geçtiğini söylüyor. Ankara'da yaşayan bu sporcu deniz görmeyen bir insan olarak çok heyecanlı. Çünkü kariyerine artık Kaliforniya'da devam edecek. Zaten 6. sınıfta başlamıştı. Ben Amerika'da okuyacağım demeye.
We were like, man, America's never been more divided. Political discourse is at an all-time low.
Profesyonel bir yüzücü olmak için istikrarlı ve sabırlı olunması gerektiğini söylüyor. Hatta psikolojinize savaş bile açmanız gerekebilir diyor. Çok fazla yarışa girdiği için yarışlarda hiç heyecanlanmazdı. Ta ki olimpiyat oyunlarına kadar.
Kim mi bu sporcu? Milli yüzücü Beril Böcekler. Hoş geldin Beril.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Beril, çok genç yaşta başarılar yakalamış bir sporcusun. 17 yaşında olimpiyat oyunlarında mücadele ettin. Bu spora kaç yaşında ve nasıl başladın?
Ben bu spora 6 yaşında başladım. Başlama hikayemde normal herkesinki gibi normal yüzmeyi öğrenmek, işte herhangi bir problem çıkmasın, hani çocuğum yüzmeyi bilsin. Benim de bir kardeşim var ve onunla oyun oynarken hani problem çıkmasın diye öğrenme amacıyla gitmiştim. Zaten suya ilk girdiğimde bana bakan kimse olmadığı için boğulma vakasıyla karşılaşmıştım. Ama bir şekilde kendimi kurtarmayı başardığımda sonra babam tabii o sırada yukarıdan biraz endişelenmiş. Fakat hani demiş bu kızda bir şey olacak diye. O şekilde yüzme macerasına başladım diyebilirim.
Boğuşurken mi yüzmeyi öğrendin? Suda boğuşurken.
Yani tam öyle değildi. Benim daha ilk günümdü yüzmede ve hiçbir hocayla da falan karşılaşmadım veya beni oradan alan kimse olmadı. Ben de diğer çocukları takip ederek gitmiştim fakat hani bir anda ayrılmıştım çünkü onların da ilk başladığı derinliğe göre bir havuza gidiyorlardı. Ben direkt hani 2,5 metre derinliğinde olan bir havuza normal depar taşından atlayan çocukları görünce onları takip ederek atlamıştım ve hani can kurtaran da son anda yetişti ki ben de elimi son anda duvara atıp kendimi kurtarmayı başarmıştım.
Şahanesin. Spor psikologlarından psikolojik destek de alıyorsun. Bu destek spor hayatına nasıl yansıyor? Mesela genç yaşta yaşadığın olimpiyat deneyimi seni mental açıdan nasıl etkiledi?
Normalde bu spora profesyonel olarak bir adım atınca spor psikoloğuna ihtiyaç duymak zorunda kaldım. Çünkü profesyonel olmayana kadar zaten bir hobi olarak geçiyor aslında. Profesyonel olduktan sonra da artık iş ciddiye biniyor ve işin içine madalyalar, şampiyonluklar, dereceler giriyor. Ki bu da sizin kariyeriniz adına çok önemli adımlar ve kazandığınız ödüllerdir. Ondan dolayı da hani ben o anki stresimi, heyecanımı, duygularımı kontrol etmek adına ve de daha nasıl iyi yüzebilirim konusuyla birlikte spor psikoloğuna başvurdum ve kendisinin de bana çok fazla yararını gördüm ve birçok şeyini de hala kullanıyorum. Yani olimpiyatlara da gelince ilk başta olimpiyatlara gitmekten korkuyordum diyebilirim. Çünkü benim için yani gidebileceğim en yüksek nokta olimpiyatlardı, en yüksek hedef daha doğrusu. Ondan dolayı da hani çok stresliydim. Bir anda hani gitmek istemiyordum çünkü hani orada biz yüzme dalında olarak açık yaş olarak yarışıyoruz ve yani bir başarı elde edemeyeceğimi düşünüyordum. Fakat hani olimpiyat yaklaştıkça ve de insanların da hani beni desteklediğini görünce, sürekli benimle konuşunca hani sen yapabilirsin, çok güzel bir deneyim olacak deyince benim daha fazla hani bu korkumu yenmeme sebep oldu ve de hani olimpiyatlara aslında yaklaştıkça gitme isteğim daha çok arttı diyebilirim. Zaten yarışırken orası çok farklı bir ortam ve hani her şeyi unuttuğum, olimpiyatta olduğum bile unuttuğum an oldu yani. Sadece ben orada yarışıma odaklanmıştım. Gittiğimde çok iyi bir deneyim ve tecrübe oldu. Çünkü yüzmede tecrübe ve deneyim aslında kazanmanın %50'sini oluşturuyor diyebilirim.
And the winner of the bronze medal in a time of 1:59.73, representing Turkey, Beril Böcekler.
Beril eğitim hayatında devam ediyor bir yandan. Bu koordinasyonu nasıl sağlıyorsun?
Yüzme sayesinde aslında eğitim açısından birçok avantaja sahip olabiliyorsunuz. Çünkü artık profesyonelliğinizde de hani belli bir başarı geldiği zaman da okulların çoğu, yurt dışındaki okulların çoğu daha doğrusu portfolyolarınıza çok önem veriyor. Çünkü orada sadece eğitim önemli değil, bir yandan spor, sanat, müzik gibi diğer kendinizi geliştirebileceğiniz dallar çok önemli. Ben de yüzme sayesinde Amerika'daki Kaliforniya Üniversitesi'nden spor bursu aldım ve seneye oraya üniversite okumaya gidiyorum. Zaten liseyi bu yıl bitirdim. Sadece önümüzde hazırlık süreci kaldı.
Tebrik ederiz Beril seni.
Teşekkür ederim.
Olimpik bir yüzücünün gün içindeki yaşam pratikleri neler? Beril Böcekler'in bir günü nasıl geçiyor?
Benim günüm aslında çok basit geçiyor diyebilirim. Çünkü yüzme çok efor sarf etmeniz gereken bir spor. Kesinlikle dinlenmeye yer vermeyen, her gün antrenman yaptırmayı gereken bir spor. Ben sabah kalkıyorum, normal sabah antrenmanıma gidiyorum ve ardından da işte normal yemek yiyip dinlenip hemen ardından ikinci antrenmanıma gidiyorum öğleden sonra. Genellikle haftada 3 gün akşam antrenmanından sonra karama olduğu için zaten eve 9 gibi geldiğimden gün benim için bitiyor. Yine dinlenip ertesi gün antrenmana gidiyorum sabah.
Yabancı bir antrenörle çalışıyorsun. Antrenörün senin için Beril sonunda hep içgüdülerini dinliyor. Onu hep kontrol altında tutmaya çalışıyoruz diyor. Kendi bildiğini mi uygulamak istiyorsun? Hocanın bahsettiği bu kontrol altında tutmanın antrenmandaki karşılığı tam olarak nedir? Bize örnek verir misin?
Yani şu şekilde, yüzme kesinlikle dediğim gibi antrenmana çok önem veren bir spor. Fakat iş yarışa geldiği zaman yarışın %90'ı psikolojik olarak oluşuyor. Siz ne kadar antrenman yapmış olsanız bile o an psikolojik olarak hazır değilseniz yaptığınız antrenmanların karşılığını alamayabiliyorsunuz bazı zamanlarda. Ondan dolayı yarış psikolojisi dediğimiz yüzmede büyük bir rol oynuyor yüzücüler için. Bende de bu psikolojinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü normalde antrenmanda gösterdiğimiz eforlar bazen %100 olmayabiliyor. Belki yorgun, vücut yorgunluğundandır, belki mental yorgunluktandır. Bundan dolayı da yarış için hani endişelenebiliyoruz. Fakat hani yarış psikolojisiyle bazen insanlar beklenmedik sonuçlar elde edebiliyor ve hani bunlarda da şöyle diyebilirim ki hani içgüdülerinizde, o anki stresinizde, heyecanınızı kontrol altına alarak ve kesinlikle tecrübelerinizi ortaya koyarak bunları elde edebiliyorsunuz ki ben 2020 yılının sonlarına doğru bir sakatlık geçirdim ve 1,5 ay antrenman yapamadım diyebilirim.
Geçmiş olsun.
Ardından yarışa gittiğimizde hani beklenmedik dereceler yüzdüm 1,5 ay antrenman yapmamama rağmen ve bu yüzmeyi, o dereceleri yüzmemde de psikolojim çok büyük bir rol oynadı. Çünkü o anki tecrübelerimi, heyecanımı, stresimi kontrol altına almaya başardım ve o içgüdülerimi dinledim ve o sayede hani iyi dereceler elde ettim. O yüzden psikoloji çok önemli yüzmede.
Beril, bunlar yaşanırken bir yandan hocan da sana müdahale etme gereği hissediyor. Çünkü gençsin, tecrübesizsin anlamında söylemiyorum bunu. Birçok şeyi senden daha fazla deneyimleyen bir antrenörle çalışıyorsun. Tabii ki onun senin yönlendirmesine de ihtiyaç duyduğun anlar olacaktır. Hocan da seni bir kontrol mekanizması altında tutmaya çalışıyor devamlı anladığım kadarıyla.
Evet, öyle oluyor çünkü aslında yapması lazım. Biz daha genç olduğumuz için bu yüzme sporunda hani 15 yıl, 20 yıl yüzen yüzücüler de var, 10 yıl yüzen yüzücüler de var. Bazen daha az tecrübeli olan insan bile hani ondan daha iyi sonuçlar elde edebiliyor ki bunu deneyimleyen hani antrenörlerin kendisi aslında. Bizim bazen hani kendimizce doğru gördüğümüz ama aslında yanlış olan şeyleri antrenörlerimizin bize söylemesi çok doğal bir olay ki hani söylemeseler zaten bu başarıların çoğunu elde edemeyiz yani. Ondan dolayı da hani onların illaki bizi denetim altında tutmaları lazım ve illaki de gözlemlemesi lazım diyebilirim.
Tokyo 2020'deki performansı nasıl değerlendiriyorsun peki? 2024 Paris için bu kez bu hatayı yapmam dediğin bir şey var mı?
Şu şekilde, pandemi nedeniyle 2022 yarışlarımın çoğu 2021 veya 2022'ye ertelendiği için yarış takviminde geçen yıl çok fazla yoğunluk oldu ve benim yarışlarım böyle üst üste geldiğinden dolayı hani çok iyi hazırlandım diyemem Tokyo 2020 olimpiyatlarına. Ondan dolayı hani tabii ki de şimdi ben 2024 olimpiyatlarında hazırlıklarıma Amerika'da devam edeceğim için orada nasıl bir tempoya veya antrenman düzenine gireceğimi hakkında şu an bir bilgim yok. Fakat hani sıkı çalışacağımdan eminim. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ama işte bu yarışların yoğunluğundan dolayı yüzmede hani benim yüzdüğüm mesafede sürekli yarışa gitmek çok daha yararınıza dokunmuyor. Çünkü ben kısa mesafe yüzücüsü olmadığımdan dolayı daha fazla antrenman yaptırmam ve kondisyonumu geliştirmem gerekiyor. Ondan dolayı Tokyo'da tabii ki de yarışlar üst üste gelmeseydi daha iyi bir derece çıkarabilirdim. Belki de biraz da heyecanım vardı. Normalde ben çok fazla yarışa gittiğimden dolayı depar taşına ve havuzun başına gelince böyle titremem veya hani heyecandan nefesim da adı üstünde olimpiyata ilk kez gittiğimden dolayı hani elimde bir titreme, terleme, hani heyecandan kalp atışlarım düzensizlik vardı. Tabii ki de bunlar tecrübeye dayalı. 2024 olimpiyatlarında belki bunlar tabii ki de olacak ama daha az olacak. Kesinlikle daha çok çalışmaya veriyorum ben bunu yani. Daha çok çalışarak bu hataların üstesinden gelebiliriz.
Umarım öyle olur senin için de. Beril, Amerika'ya gittikten sonra antrenör değişikliği mi olacak hayatında peki? Nasıl olacak?
Evet, ben Kaliforniya Üniversitesi'ne gittiğimde oradaki antrenörlerle çalışmama devam edeceğim. Türkiye'ye geldiğimde tabii ki de bilmiyorum. Hatta gelir miyim daha doğrusu bilmiyorum. Çünkü oradaki eğitim sistemi, antrenman sistemi Türkiye'dekinden farklı. Oraya alışma süreci vesaire, hani bunları hiç deneyimlemediğim için hepsini bu yıl ilk defa deneyimleyeceğim, göreceğim. Ne olacağını kesinlikle ben de kestiremiyorum şu an. Çünkü her şey olabilir. Yani orası Amerika, farklı bir ülke. Türkiye'den çok farklı yemekleri, kültürleri. Ondan dolayı Alışmak biraz zor olacak gibi görünüyor ama zaten yüzme sporunu yapmamız zaten zorlukların üstesinden gelmemize <laughs> yardımcı olur diye düşünüyorum bu kadar zor bir spor yapmamıza rağmen.
Amerikan rüyasına sen de katılıyorsun yani.
Benim küçüklük hayalimdi diyebilirim yani. 6. sınıftayken hani anneme ben Amerika'da okuyacağım, ben Amerika'da okuyacağım dediğim zamanları hatırlarım ve artık hayallerimi gerçekleştirmeme yalnızca 2 ay gibi kısa bir süre kaldı. Benim için çok heyecanlı tabii ki de. Çünkü yeni bir hayat, hani görmediğim bir ülke, yeni arkadaşlar, yeni hocalar, yeni bir eğitim sistemi ve de gideceğim ülkede hani deniz kenarında, ben Ankara'da yaşadığım için deniz görmeyen bir insan olarak çok heyecanlıyım.
<laughs> Senin için en iyisi olsun Beril. Önümüzdeki hafta Akdeniz Oyunları için yola çıkacaksın. Neler hissediyorsun?
Heyecanlıyız. Çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Ve tabii ki de derece bekliyoruz. Yüzme açısından da 2018 Akdeniz Oyunları'nda madalyalarımız oldu. Bu yıl daha fazla madalya almayı planlıyoruz. Ayrıca bazı yüzücüler tabii ki de katılmıyor. Belki programlarından dolayı, belki yoğunluklarından dolayı. Bizim de şansımız artıyor. Hepimiz yüzme takımı olarak, Türkiye olarak daha doğrusu en iyi derecelerimizi gelip madalya almak istiyoruz. Umarım hepimiz hedeflerimize ulaşırız.
Enka Spor Kulübü sporcususun. Yüzme branşında iddialı bir kulüp Enka. Kulübünün sağladığı imkanlar yeterli mi gelişmen için?
Ben kesinlikle yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta fazlasını bile yapıyorlar. Çünkü ne zaman bir sıkıntım, eksiğim olsa ve hani bir konuşma gelse aramıza kendileri fazlasıyla eksiklikleri kapatıp bana yardımcı oluyorlar. Her konuda zaman fark etmeksizin ve desteklerini hiçbir zaman esirgemiyorlar. Ben kötü olsam bile o anda hani kendimi iyi hissetmesem veya iyi dereceler gelmesem bile onlar her insanın düşüşleri veya çıkışları olduğunu bildiklerinden dolayı bana yardımcı oluyorlar. Bana her zaman destek veriyorlar. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. Yani Enkalı olmak boşuna ayrıcalıktır dememişler.
<laughs> Evet, sloganınız.
Ya kesinlikle Enkalı olmak ayrıcalıktır.
Buradan mesajı da verdin. <laughs> Profesyonel bir yüzücü olmak isteyen kız çocuklarına ne söylemek istersin?
Evet. <laughs> Şöyle ki kesinlikle ilk başta yüzmeyi sevmeleri lazım. Yani sevmek bu işin en büyük noktalarından bir tanesi. Yüzme sporu asla ara vermemeniz gereken bir spor. Yani sürekli çalışma gerektirir. Bazı sporcular vardır. Derler ki ben bu sabah gitmeyeyim. Sonra bu devam eder böyle domino taşları gibidir. Yok bu sabah da gitmeyeyim. Bu 2 gün olur, 5 gün olur, bir hafta olur.
<laughs>
Kesinlikle hani o anda o psikolojisine karşı yarışmanız lazım ki demeniz lazım. Hani tamam ben yorgunum ama fakat hani antrenmana gitmem lazım. Çünkü belki farklı şeyler yapabilirim. Belki bir 50, bir 25 metre hızlı yüzebilirim ve bu benim akşam antrenmanıma etki edebilir diye hani daha olumlu yönlerde düşünerekten kesinlikle istikrarlı bir şekilde gitmeleri gerekiyor ve bunun için de çok fazla sabır gerekiyor.
Sabır ve devamlılık diyorsun.
Kesinlikle sabır, devamlılık ve yüzmeyi sevsinler, o zaman başarının gelmemesi çok da şey değil.
Çok da zor değil, evet. Senin gibi sporcular için hiç zor değil herhalde. Yetenek de bu işin olmazsa olmazı. Ama çalışmak.
Yetenek Aslında yani doğuştan gelen bir şey olduğu için yani ona çok bir şey diyemeyeceğim. Tabii ki de bazıları <laughs> yetenekli olup hani ekstra avantaj elde ederler ama işte yeteneksiz demeyeyim de hani yeteneği az olan kişiler hani daha çok çalışmaları lazım yetenekli insanlara göre.
Tabii sarf edeceği efor iki kat daha fazla olacaktır.
Evet.
Beril, yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kal, iyi bak kendine.
Siz de iyi bakın. Görüşmek üzere.
Orkid'in sunduğu Başarılı Kadın Sporcular programının sonuna geldik. Havuzda boğulmamak için çırpınan kız çocuğunun bu mücadelesini olimpiyat oyunlarına nasıl taşıdığını dinledik. Hayatta her şeyin bir sebebinin olduğuna bir kez daha ikna olduk. Bir sonraki bölümde sizleri bambaşka bir başarı hikayesiyle buluşturmak için burada olacağız. Çünkü onlar dinlenmeye değer.
Orkid Başarılı Kadın Sporcular Podcast'ini sundu.